Olay Şerefiye Mahallesi'nde bulunan Hacı Bayramzade Katlı Otoparkı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre otopark içerisinde çıkan kavgada kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından yabancı uyruklu olduğu öğrenilen Nazer Muhammet isimli şahıs bacağından bıçaklanarak yaralandı. Haber verilmesinin ardından olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Katlı otoparkta yaşanan olay sonrası İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekiplerinin yaptığı güvenlik kamerası incelemeleriyle görgü tanıklarının ifadesi sonucu yabancı uyruklu şahıs Nazer Muhammed'i bıçaklayarak kaçan kişinin Burak A olduğu tespit edildi. Suç aletiyle birlikte yakalanan Burak A gözaltına alındı. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.